Ve Mars Oğlak burcunda kırk beş günlük yay transitini bitirdikten sonra bugün itibariyle on üç Şubat'a kadar Satürn yönetimindeki Oğlak burcunda. Mars aslında hayattaki savaşma ve mücadele gücümüzü, yeteneklerimizi keşfetmemiz için ilerlememiz gereken yolu ve yöntemleri gösteren gezegen. Yaydaki süreçte biraz yavaşlamış, biraz duraksamış, biraz ertelemiş olabiliriz. Ama bu geçişle beraber daha sağlamcı adımlar atıyor olacağız. Yeni projelerin içine girerken daha cesur oluyor olacağız. Kalıcı hedeflere giderken önümüzdeki bütün taşları, önümüze çıkan bütün engelleri bir bir kolaylıkla temizleme yöntemleri buluyor olacağız. Çünkü daha stratejik düşünüyor olacağız. Jüpiter'in bolluk ve bereket kapısının aslındaki Mars'taki eylemlerimize bağlı olduğunu düşünürsek ve Mars ve Jüpiter'in bu geçişte toprak elementiyle birbirlerini desteklediğini düşünürsek bu geçiş hepimizin hayatında farklı mücadeleler, farklı alanlar ve farklı sürprizlere yol açıyor olacaktır. Açıklamalar yorumda.